Kolay olmayacak, elbet üzüleceğim.
K P S S Kamu Personeli Seçme Sınavı. Kulağa çok korkutucu geliyor. Çok da zor bir sınav olduğunu hepimiz biliyoruz. E, atanamayan onlarca öğretmen varken bize sıra gelir mi ki? Bak bizim komşunun oğlu Sibirya'da, Sibirya Üniversitesi'nde ikinci öğretim öğretmenlik okudu. Yıllardır atanamadı. Sizin de işiniz zor tabii. Allah yardımcınız olsun. Duymaktan çok sıkıldınız değil mi? Gelin bütün bu sözleri susturup K P S S hakkında yapabileceğimiz gerçekli şeylere odaklanalım. İlk videomla karşınızdayım. Başlıyoruz. Öncelikle neden K P S S'ye nasıl hazırlanmalıyız adlı bir video çekiyorum. Ee, birincisi etrafımda çok büyük bir K P S S fobisinin <laughs> baş gösterdiğinin farkındayım. K P S S'ye hazırlanmak isteyen veya hazırlanan birçok tanıdığımın bu fobiyle baş ettiğine tanık oldum. Bu çok üzücü bir durum olduğundan dolayı sizleri biraz olsun rahatlatmak adına bazı tavsiyelerde bulunmak istedim. E, ikinci sebebi de şu, ben K P S S'yi deneyimlemiş bir insan olduğum için, e, etrafımdaki çoğu kişi bana K P S S ile ilgili önerilerim ve tavsiyelerim nelerdir diye soruyorlar. E, bunu birazcık YouTube'da ticari işe dönüştürmeye, e, karar verdim ve bir video yaptım. Artık bana öneri sorarsanız bu videonun linkini <laughs> göndereceğim. E, şaka bir yana, e, gerçekten bu konuda çok fazla yardıma ihtiyacı olan insan olduğunu fark ettim ve kendi tecrübelerimi aktarmak da insanlara yardımcı olacaksa eğer böyle bir video çekmek benim için tabii ki büyük bir mutluluk olacaktır. Öncelikle ben kendimden bahsedeyim. iki bin on dokuz yılında Fen Bilgisi Öğretmenliğinden mezun oldum. E, Marmara Üniversitesi'nden mezunum. Aynı yıl K P S S sınavına girdim. K P S S sınavında Türkiye yüz altmış üçüncüsü oldum. Fen Bilimleri alanında bu dereceyi elde ettim. E, aynı zamanda Marmara Üniversitesi'nde Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık bölümüyle çift anadal yapıyordum. iki bin on dokuz yılında buradan da mezun oldum. Şu anda da Marmara Üniversitesi'nde yine canım üniversitemde, e, fen eğitimi alanında yüksek lisansıma devam etmekteyim. E, bu bilgileri verdikten sonra zaten bunu bilen birçok kişi de bana, e, K P S S hakkında önerilerin nelerdir, tavsiyelerin nelerdir, tecrübelerini aktarır mısın gibi sorular sormaya başlamışlardı. E, ben de bu videoda elimden geldiğince tavsiyelerimi aktarmaya çalışacağım.
Öncelikle kendi öykümden bahsetmek e, yerinde olacaktır. Ben e, K P S S sınavına çalışmak için çok fazla fırsat olan bir insan değildim. E, aslında amacım şuydu: yüksek lisansa girmek. Yüksek lisansa girdiğim zaman bir yıllık ders döneminde K P S S çalışıp istediğim puanı e, mezun olduktan sonra elde etmekti. Sınava deneme amaçlı girdim ve bu deneme amaçlı girişimin sonucunda da böyle güzel bir başarı elde ettim. E, peki bu nasıl oldu? E, aslında bunu anlatırken şunu söylemek istiyorum. E, K P S S ile ilgili olarak ben e, sizlere aktarmak için üç tane kural belirledim. Birincisi motivasyon, ikincisi kendini tanıma, üçüncüsü de stratejik çalışma. Öncelikle motivasyondan başlayalım. Motivasyon çok önemli arkadaşlar. Ben sınava girdiğimde e, denemek için bu sınava giriyorum dedim. Hiç stresli değildim. Stres faktörü ortadan kalktığında e, optimal bir kaygı düzeyindeydim. Normal bir kaygı düzeyindeydim. E, bu yüzden sınavım çok rahat geçti. Bu çok önemli. Bunun da ötesinde K P S S ile ilgili mitlere <laughs> kulaklarınızı tıkamanız gerekiyor. Mit dediğim ne? Etraftan duyduğunuz K P S S ile ilgili korkutucu hikayeler. E, biz K P S S ile ilgili çok fazla kişiden tecrübe duymak istiyoruz. Tabii ki tecrübelerinden faydalanmak istiyoruz. Bu çok normal bir şey. Ama bunun bazen bize zararı olabiliyor. E, K P S S sınavının çok zor olduğuyla ilgili, e, atamaların çok zor olduğuyla ilgili, e, veya çok çalışsa da başaramadığı ile ilgili, başarsa da çok yoğun bir çalışma temposu sonucunda, zehir zıkkım bir hayatın sonucunda bu başarıyı elde ettiğiyle ilgili hikayeler anlatan arkadaşlarımız olabiliyor. E, çok çalışana saygım çok büyüktür tabii ki ama bireysel farklılıklar vardır. E, bir kişinin on saatte çalıştığı, e, dersi siz bir saatte anlayabilirsiniz. Veya sizin, e, altyapınız çok iyidir kendi alanınızda. Bu yüzden o kadar fazla çalışmanıza gerek yoktur. Veya daha mantıklı, daha stratejik bir çalışmayla daha kısa sürede daha yüksek puanlar elde edebilirsiniz. Öncelikle şunu bilin. Etrafınızdan duyduğunuz tüm tecrübeler kişinin kendisine özel tecrübeleridir ve genel bir yargıyı kapsamaz. Bunu aklınızdan çıkarın ve negatif düşünceleri K P S S ile ilgili kulaklarınızı lütfen tıkayın. Çünkü en önemlisi bu. K P S S'ye biz korkuyla yaklaştığımız zaman o bizim karşımızda büyük bir düşman, büyük bir canavar gibi duruyor. Ama aslında öyle değil. K P S S yapılamayacak bir sınav değil. Siz çalıştıktan sonra, emek verdikten sonra en zor yollar bile gül bahçeleri gibi güzel kokacaktır. Bu yüzden lütfen olumsuz düşüncelere kulaklarınızı tıkayın. Bazı insanlar, e, başarılarını daha değerli göstermek için geçtiği yolun çok meşakkatli olduğunu size inandırmaya çalışabilir. Veya kendi başarısızlığını örtmek için K P S S sınavını çok abartıp çok zor bir sınav deyip sizin gözünüzü korkutabilir. Veya bazı dershaneler öğrenci kazanmak adına bu sınavın çok zor olduğunu gösteren bazı deneme sınavlarıyla sizi üzebilirler.
Lütfen referans alacağınız şey çıkmış K P S S soruları olsun ve en önemlisi kendi tecrübeleriniz olsun. Şimdi motivasyon konusunu hallettiysek ikinci başlığımıza gelelim. Kendini tanımak tüm eğitsel süreçlerde çok önemli olduğu gibi K P S S sürecinde de çok önemli. Eğer K P S S'ye hazırlanmak isteyen bir adaysanız yapmanız gereken şey şu: kendinize karşı dürüst olmak. Bu ne demek? Kendi eksiklerini kendine dürüst bir şekilde ifade edebilmek. Bu nasıl olacak? Diyelim fen bilimleri alanından sınava gireceksiniz. Sizin önce şunu değerlendirmeniz gerekiyor. Ben alanımda ne kadar yeterliyim? Ben üniversite sınavında fizik, kimya, biyoloji alanında yaptığım netler nasıldı? Bakıyorum mesela fizikten iki netim var. Benim mesela geometriden eksi bir netim vardı. E, fizikten diyelim iki netiniz var. O zaman sizin fizik temeliniz, fizik altyapınız birazcık zayıf. Bunu geliştirmeniz, temelinizi oluşturmanız gerekiyor ki ÖABT fiziği onun üzerine sağlam bir şekilde kurabilirsiniz. Sadece üniversite sınavını baz almak yanlıştır. dört yıllık üniversite sürecinizi veya işte üçüncü sınıftaysanız üç yıllık üniversite sürecinizi göz önünde bulundurun. Ya genel fizik derslerinde ben çok zorlanıyordum. E, fizikle ilgili benim sıkıntım var. İnsan kendisini bilir, hangi derste zorlandığını bilir. Ya ben biyolojiyi hallederim de fizik hallolmaz diyorsanız yapmanız gereken şey şu. Yolun çok başındaysanız, örneğin seneye K P S S'ye gireceksiniz iki bin yirmi birde. Kendinize iki veya üç aylık bir, e, zaman verin. Tam bu aylarda başlayabilirsiniz. Fizik temeli oluşturun örneğin. Bunu nasıl oluşturacağız? YouTube'da çok güzel videolar var. Gerekirse Y K S videoları izleyin. Zaten Y K S videolarından başlayın. E, geometri sıfır, fizik sıfır, kimya sıfır diye çok güzel Karekök'ün kitapları var. Onlardan faydalanabilirsiniz. Temel oluşturmak çok önemli. Benim K P S S sınavında başarılı olmamın sebebi fizik, kimya ve biyoloji temelimin, e, liseden sağlam olmasıydı. Bu yüzden, e, alana çok fazla çalışmadan, e, kolay bir şekilde, e, alandan iyi bir net yaparak, e, sınavdan iyi bir puan alabildim. Bu çok önemli. E, be-, kendinizi tanıdıktan sonra, belli bir temeliniz olduğuna inandıktan sonra inanın ÖABT sizin için çok kolay olacak. E, ÖABT'de alan videoları izleyerek, soru çözerek çok güzel netler elde edebilirsiniz. E, birçok alanda da bu böyle. E, ikinci ba-, e, ikinci başlığımızın altında söyleyeceğim bir diğer mesele de şu. Kendini tanımak, e, olarak yine, e, ele alabiliriz. Çıkmış bir K P S S, ÖABT denemesi çözün lütfen. Neden?
Ee, çok kötü net yapabilirsiniz. Ben denemiştim mesela, gerçekten alandan çok kötü bir net yapmıştım. Ama şunu demiştim. Ya ben bunları lisede yapıyordum. Birazcık baksam hatırlarım, ben bunları yaparım. Bunu diyorsanız işte işiniz daha kolay. Ama şunu diyorsanız, of ben bunları lisede de yapamıyordum ki. İşte o zaman tehlike çanları çalıyor. Sizin o temeli az önce bahsettiğim gibi oluşturmanız lazım. Lütfen çıkmış bir, e, K P S S ÖABT denemesini yolun başındayken çözün. Kendinizi bir tanımış olun. İnanın bu çok önemli. Şimdi gelelim üçüncü başlığımıza, stratejiye. K P S S bana göre bir strateji sınavıdır. Neden? Kendi netlerimden bahsedeyim. Benim genel kültürüm çok çok düşüktü. İnanamayacağınız kadar düşüktü. Genel yeteneğim ALES'e hazırlandığımdan dolayı, e, naz-, e, genel kültüre nazaran daha iyiydi, daha yüksekti. E, genel yetenekle ilgili burada bir size tavsiye vereyim. Lütfen ALES sınavına girin. dört yıl geçerli olan bir sınav, yüksek lisans için size kapı aralayan bir sınav. K P S S'nin genel yetenek kısmına hazırlanırken zaten çalışacağınız şeyler ALES'te çıkan şeyler. Ona hazırlanıyorsan madem ALES'e de gir, yolun başındaysan. Şimdiden söylüyorum. Değilsen de geç değil, yine girebilirsin tabii ki. Genel kültürü, e, ben çalışmak istememiştim. Vaktim de yoktu çalışacak. E, onun yerine alandan daha yüksek net yaptım. Alanda elliye yakın net yaptım. Alan beni çok çok yukarıya taşıdı. Eğitim bilimlerinde de herkesin yaptığı ortalama bir net yaptım. Şimdi burada alan bilgisi çok önemli. Alan bilgisini yapacağınız netler sizi yukarıya taşıyacak. Genel kültürü yapmak istemiyorsanız, tabii ki belli bir düzeyde yapın. Nasıl yapın? Çok kısıtlı bir zaman diliminde Bayram Meral Hoca'nın coğrafya videolarını izlerseniz sınava yakın bir zamanda sınavda inanın yapabiliyorsunuz. Ben yaptım. Ama tarih çok daha meşakkatli bir yol. Dönem içerisinde yaymanız gerekmekte. Ee, onda da şöyle yapabilirsiniz. En çok çıkan konulardan, e, başlayarak çalışabilirsiniz. E, oradaki eksiklerinizi alan netlerinizi kapatmaya çalışabilirsiniz. Şöyle bir durum varsa, ben alanı hocam hiç yapamıyorum. O zaman genel kültüre bayağı bir yüklen kardeşim. Dönem. Ama eğer hocam ben alanı yapıyorum, güzel yapıyorum, o zaman genel kültürü o kadar da yapmana gerek yok yani. Şöyle ortalama bir değerde yapabileceğin en iyisini yapsan yeter. Kendini çok fazla sıkmana gerek yok. İşte strateji burada önemli. Kendinize, e, bir strateji belirlemeniz lazım. Ben alana yükleneceğim. Alandan çok iyi net yapacağım. O zaman genel kültürü birazcık savsaklayabilirim. Ya ben alanı hiç yapamıyorum. O zaman genel kültüre bayağı bir yüklenmem gerekiyor. Bir sene boyunca yoğun bir çalışma gerekiyor bana.
İşte bunu belirleyebilmek çok önemli. Bu tüyolar K P S S'ye hazırlanmaya yeni başlayan veya tekrar hazırlanmak isteyen sevgili arkadaşlarım için tüyolardı. Peki bu Eylül'de sınava girecek olan, e, arkadaşlarımız için neler söyleyebilirim? Öncelikle alana ağırlık verin arkadaşlar. Lütfen alan bilgisine ağırlık verin. Alanda yaptığınız netler sizi çok yukarıya taşıyacaktır. Eğitim bilimleriyle ilgili, eğitim bilimlerinde sayfalarca, kitaplarca sorular çözmenize gerek yok. Ben sınava girdim, gördüm. Ben P D R, e, okuduğum için tabii eğitim bilimlerinden avantajlıydım. E, sınava işte on gün kala bir zamanım vardı. Şöyle yaptım. Öğretim ilke yöntem tekniklerinden çok soru çıkıyordu. E, dedim ki üç günde ben bu kitabı bitireceğim. En önemli kısımlarını bitireceğim. Hızlı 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 bitirdim. Ölçmeden tekrar yaptım bir gün. Bir gün program geliştirmeden tekrar yaptım. E, hatırladığım şeyler de vardı. E, güzel bir net yaptım eğitim bilimlerinden. Sizin yapacağınız, e, iş şu olmalı. Her şeyi bilgi ve kavrama düzeyinde bilmek. Çok da fazla soru çözmenize gerek yok. Ölçme ve değerlendirme dersini ayrı tutuyorum. Onun için soru çözmeniz gerekebilir. Onun dışındaki dersler için lütfen bir testten fazla soru çözmeyin. Buna inanın gerek yok. Son sınavda yeni öğretim ilke ve yöntemleri çok fazla soruldu. Öğretim yöntemleri çok fazla soruldu. Bunlardan haberdar olun. Sürekli duyun yani. Eğitimle ilgili yeni işte harmanlanmış öğrenme çıktı mesela. Hiç kimsenin haberi yoktu. Yeniliklerden haberdar olmanız gerekiyor. Ee, onun dışında lütfen bol bol eğitim bilimleri kitaplarını roman okur gibi okuyun lütfen. Ee, tekrar edin. Kendinize küçük kartlar hazırlayabilirsiniz. Ben öyle yapmıştım. Sürekli cebinizde taşıyıp böyle bakabilirsiniz. Ama lütfen çok fazla soru çözmeyin yani. Buna gerek yok. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ee, eğitim bilimleri ile ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Onun dışında lütfen alan netlerinizi yükseltmeye bakın. Ee, alandaki banko soruları kaçırmamaya çalışın lütfen. Eğer fiziği yapamıyorsunuz kimya, biyolojiye ağırlık verin. Biyolojiyi yapamıyorsan fizik, kimyaya, işte yer bilimlerine vesaire ağırlık verin. Bu şekilde bir dengeleme yapın. Ee, son ay için söyleyebileceklerim, son iki ay için söyleyebileceklerim, e, bunlar. İşte genel yetenek çok fazla yükselmiyor hocam, e, ne yapabilirim diyorsanız, ya bunun için çok fazla yapabilecek bir şey yok gerçekten de. Çok fazla çalıştıysanız ve bu kadar yükseliyorsa dediğim gibi biraz daha alandan netinizi yükseltip oradan kurtarmaya çalışın lütfen. E, ve önceki sınava girmiş arkadaşların netlerine bakarak kendinize bir hedef belirleyebilirsiniz. E, benim isteyen arkadaşlar için ben paylaşabilirim örneğin sınav sonucumu. Oradaki netlerle kendilerine bir çerçeve çizebilirler. Şu kadar net yapayım vesaire gibi. E, bunun dışında Son iki ay kalmış sınava diye kendinizi sıkmayın lütfen. Bir aylık bir periyotta bile her şeyi toparlayabilirsiniz, istediğiniz puanı yapabilirsiniz. Bunun dışında sağlıktan ötesinin önemli olmadığını bu süreçte çok iyi gördük bence. Bu koronavirüs süreci bize bunu öğretti. Sağlığımız olmadıktan sonra hiçbir şeyin kıymetinin olmadığını, en önemli hazinemizin sağlık olduğunu bizlere öğretti. Lütfen kendinizi üzmeyin, kendinizi yıpratmayın. Evet, K P S S süreci streslidir. Özellikle ciddi bir hazırlanma süreci geçiren arkadaşlarımız için daha stresli bir süreçtir. Fakat birinci sene olmaz, ikinci sene olmaz, sizin nasibiniz üçüncü sene öğretmen olmaktır. Sizin nasibiniz bir yerlerde bekliyor derdi bir hocamız bizim. Bakalım, e, nasıl erişeceksiniz onlara diye merak ederdi. Ben de yine aynı o şekilde söylüyorum. Sizin nasibiniz sizi bekliyor. E, vakti geldiği zaman olacaktır. Lütfen kendinizi sıkmayın, kendinizi üzmeyin. E, gerçekten çalıştığınız zaman, emek ve çaba gösterdiğiniz zaman o meşakkatli yoldaki tüm dikenlerin bir gül bahçesine dönüştüğünü göreceksiniz. O sonunda ulaştığınız zafer size o kadar tatlı, o kadar güzel gelecek ki o meşakkatli yol, yolları unutacaksınız bile. O yüzden lütfen stres yapmadan, bunun sadece bir sınav olduğunu, sizin öğretmenliğinizi ölçen bir sınav olmadığını, sadece aday sayısının fazlalığından dolayı yapılan bir prosedür olduğunu unutmadan, eğer gerçekten öğretmenlik mesleğini gönülden isteyerek yap, yap, yapmak istiyorsanız, gönülden istiyorsanız, sizin zaten çok güzel bir öğretmen olacağınız aşikardır. Bunu hiçbir sınav ölçemez. Öğretmen olmak, e, zaten siz öğretmensiniz eğitim fakültesi mezunuysanız, sadece öğrencinize kavuşmak için önünüzde bir sınav var. Bu sınavı gözünüz, gözünüzde büyütüp gençliğinizin en güzel yıllarını lütfen depresyonla, anksiyeteyle geçirmeyin diyorum. E, aşağıda yorumlarda istediklerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.